Patlatacağım.
Ama anne.
Ama Karan ne oldu yine?
Basket topunu atmayacağım.
O zaman mısır patlatmak yok. Yoksa sana mısır partisi verecektim.
Nasıl partisi
Ee, yaşı iki yaşında Karan. Aralık doğumlu.
Onu çalın.
Bak. Hadi oradan basket at. No no. Al. Al vereyim sana.
Sen, sen çok şerefsizsin. Bum.
Hadi. No no. No no. Veremem.
Ne?
Teşekkür ederiz.
Anne, bu senin yanında kalsın.
Amin inşallah. Bütün çocukları Allah korusun.
Bu senin yanında kalsın mı?
Kalsın tamam. Yavaş ayağımın üstüne koydun çocuğum evladım. Hop.
O, oha demeyeceğim bir daha.
Evet oha demeyeceğiz bir daha. Çok ayıp anneciğim. O Allah. <laughs> Anneciğim yanlışlıkla attığında kızmam ama bilerek atarsan kızarım. Ops.
Vur.
Ops ops.
Of.
<laughs> Ben oturmuş Karan'ı çekiyorum. Karan da bir şeyler yapmaya çalışıyor ve top anneye geldi. Ve no no. Hop. No no. Bir daha. Ay. No no. Hadi ver bir tane basket deneyim.
Tamam.
Ha, basket topumuz orada mıymış? Karan! <laughs> Karan kafamı kıracaktın. Ne yapıyorsun?
Hoppa.
Karan! <laughs> Kafama basket topunu attı. Karan! <laughs> Evet. Karan atabiliyor basket. Hadi basket at bakalım. Karan. <laughs> Karan şu an kafama, kafama attı basket topunu.
Böyle.
Bak bak. Ama ben atmıştım. Maç yapalım mı?
Yok.
Asel Mira ne yaptın? <laughs> Basket. Hadi önce topu kim alırsa. üç, iki, bir. Koş koş koş.
İyi.
İyi. <laughs> Hadi al alabiliyorsan hadi bakalım. Hop.
Ben bununla oynayayım.
E ben de vururum. Al.
Oha.
Uy. Ne oldu?
Ne oldu?
Yavaş. Al bakalım topu. Yavaş, telefonu devireceksin, yapma.
Bir oha demeyeceğim.
Evet. Hop.
Tarafını diyecektim.
Bak telefona ne yaptın Karan. Evet, oynayacağız şimdi Karan'la ama tekerlemeyi yazdım abla. Evet, mesajlarınızı bir dakika okuyorum. Karan yavaş. Ne varmış bir tane daha?
Bir tane ne varmış? Ben de öyle.
Bak yine kafama atmaya geldi.
Ben de dedim.
Çok ayıp sana.
Sakızımın, senin sakızın nerede?
Ee, evet, ben daha önceden çok voleybol geçmişim var. Çok oynamıştım voleybol. Ama Karan basketbol oynamayı daha çok sevdiği için ona basketbol potası aldık.